Valla değişik bir şeyler deniyorum şu an kendimce. Arka planı siz şu an arka kameradasınız bu arada. Ben bunu biraz aşağı çekeyim. Çok küçük duruyoruz. Oğlum tam ortalamadı, bak kafayı yiyeceğim. Ya ortam birazcık dağınık. Furkan vardı, ondan dolayı e, her şey kaldı bir ortada. Neyse. Evet abi. Solo yine oynanmıyor geceleri. Evet geldik. Geldik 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 geldik. Evet, başlıyoruz. Değişik şeyler deniyorum. Aslında bir şarj testi yapıyorum. Telefonum bayağıdır e, şey kapalı benim. Yani kapalı dediğim telefonum bayağıdır kullanmıyorum böyle dışarılarda falan. Hatta dışarı çıktığım falan olmuyor hiç. Ee, şu sıralar zaten halimden de anlamışsınızdır yüksek ihtimal. Ya dalayarak seni. Burada muhabbet ediyoruz. Helal lan sana. Devam et. Arkandayım. Keşke öyle bir şey yapmasaydın. Keşke bir merdiven gibi bir şey yapsaydın yani. Yarak kırarsın onu sen. T N T lazım. Lazım olur, ben de biliyorum T N T'ni. Abi. Ha. Okey. Bunlar oyundan mı çıkmış? Oyundan çıkmış ama. Demiş. Bu arada okullarınız açıldı. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Yani okulunuz falan iyidir. Hani okullara bizim tayfadan öğreniyorum açıldığını. Lan dur. Düştüm zannettim. Oy. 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 De bu. <laughs> Zorba. Bak zort batuymuş. Zorba diye okudum. Merhaba dostum. Dostum bir R attın sanki. Yani R atmak sana hiç yakışmıyor. Sen çok güzel bir delikanlısın. Bak. Bak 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 sık. Çok güzel bir delikanlısın sen. Çok güzelsin. Çok çok. Hadi bay bay. Anamına kadar yolum var. Elmas olduğunu gördü. Benim bu adamı kırmam lazım abi. Lan. Ya siktir git ya. Abi mükemmel ya. İşte bu yüzden doğu girmek istemiyorum. Dalayarak. Biz arkadaşlar da Minecraft diyelim. Biz Bedwars demeyelim buna. Biz buna Bedwars demeyelim. Bu arada arada sırada nereye bakıyor derseniz webcam'e bakıyorum bak, alışkın değilim. Bak buraya bak lan.
One that one say, Wednesday, Wednesday, orgasm.
Monday, Sunday, Wednesday, Thursday, Freak Day, Sex Day. Every day is national orgasm.
Ananı avradını. Şuraya gidelim, burayı tutlayalım. Turabi'nin şarkısı çok çok anlamlıydı arkadaşlar. Hani gerçekten. Şahsen yani ben biz Furkan'la açmıştık.
Hadi aç şunu. Senin kayıtlar altına alacağım. İtmam. <laughs> Çok acıklı oldum oğlum bu. Ağlayacağım şimdi dur.
Kanka eski manitamla şarkımızdı kanka.
<laughs>
<laughs> Dinliyorduk. Hani biz dedik hav havdan sonra ne gelebilir? Turabi sağ olsun. Onlar arkadan havlarlara güzel bir yarrak. Hayır. Hayır evladım. Sende olta var. İşte bizde olta yok. Düşmem ki. Yarrak kafalı. Ne oldu yarram kafası? Dur seni bir assak mı kanka? Sen bir düş aşağı. Ya oğlum ne olur ya. Aha ananı sikeyim senin. Kadan yiyeceğiz. <laughs> Arkadaşlar müthiş bir ölüm isteyeceğiz. Ne yapıyor oğlum bu? Ya bana dalma, bana dalma. Oğlum ne yapıyor lan bu çocuk? Beyaz yapacak herhalde. Oğlum siktir git, takım mı olursa amına kodum çocukları takım oldu bunlar. Ok var mı ok? Ok ver bana. Senin kanka biz öleceğiz. Ee, bomba yarrak. Ne yapacaksın? Evet kanka. Düşüyordum ha valla. Eyvallah. Evet Allah yarrak. Abi bu adamlar ne yapıyor? Ne yapıyorsun sen ya? Video bitirişi yapacağız kızım. İzleyicilerimize bir şey demek ister misiniz Pamuk Hanım? Neyse arkadaşlar, kendinize çok dikkat edin. Şu an evet keyfi yerinde, bak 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 bak. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere ve ve sen de bakayım miyavla. Bye bye. Bir de kamera kaydı almamış oluyor değil mi? Ne komik olur ama.